75. Mektûb. Bu mektup yine Mirza Bediüzzaman'a rahmetullahi aleyh yazılmıştır. Mahlukların en üstününe uymayı, önce itikadı düzeltmeyi, sonra fıkıh bilgilerini öğrenmeyi bildirmektedir. Allahü Teala size selamet ve afiyet versin. Dünya ve ahiret saadetlerine kavuşmak için dünya ve ahiretin efendisine aleyhi ve ala alihi salavatü ve teslimatı etemmuha ve ekmeluha uymak lazımdır. Ona uymak için ehli sünnet alimlerinin bildirdiklerine uygun olarak önce itikadı düzeltmek lazımdır. Bundan sonra o büyüklerin Kur'an-ı Kerim'den ve hadis-i şeriflerden anlayıp bildirdikleri helal, haram, farz, vacip, sünnet, mendup, mübah ve müştebeh, şüpheli bilgilerini öğrenmek ve bütün işlerini bunlara uygun olarak yapmak lazımdır. Bu iki itikat ve amel kanatları elde edildikten sonra eğer ezelde mes'ud olmuş ise mukaddes aleme uçmak nasip olur. Bu iki kanat olmadan yükselmek olamaz. Bu alçak dünya arkasından koşmaya değmez. Bunun malının, mevkiinin değeri yoktur ki özenilsin. Değerli, kıymetli şeyleri aramalıdır. Allahü Teala her şeyi bir sebeple yarattığı, gönderdiği için kendisine kavuşturan sebebi, o vesileyi ondan istemelidir. Farisi Mısra tercümesi. İş budur. Bundan başkası hiçtir. Bu fakirlere rahmetullahi aleyhim ecmaîn yakınlık göstererek yardım istiyorsunuz. Size müjdeler olsun. Sağlam olarak ve kazanarak geri dönersiniz. Fakat bir şartı gözetmek lazımdır. O da kalbi yalnız bir yere bağlamaktır. Kalbi birkaç yere bağlamak insanı harap eder. Bir yerde olan her yere kavuşur. Her yere dağılan hiçbir yer bulamaz sözü meşhurdur. Allahü Teala Muhammed aleyhisselam'ın nurlu caddesinde bulundursun. Doğru yolda olanlara ve Muhammed aleyhisselam'ın izinde bulunanlara selam olsun.